Bismillahirrahmanirrahim. Ebihi nesta'in. Selamun aleyküm kıymetli kardeşlerim. Müzakereye hoş geldiniz. Müzakeremizin konusu Kur'an-ı Kerim'de kullanılan kelimeler üç kısımdır. İsim, fiil ve harf. İsim ve fiil tek başlarına kullanılır. Harf ise ya isim ya da fiille beraber kullanılır. En çok kullanılan isim olduğu için ismin özelliklerinden başlıyoruz. Başında el takısı bulunan kelime isimdir. Sonunda tenvin bulunan kelime isimdir. Başında el takısı bulunan kelimenin sonunda tenvin olmaz. Sonunda tenvin bulunan kelimenin başında el takısı olmaz. Örneklerde buna dikkat ediyoruz. Ekranda gördüğünüz bu sekiz harf isimle beraber kullanılan en meşhur sekiz harftir. İlerisi ilerisinin konusudur. Bu sekiz harften sonra gelen kelimelerin hepsi isimdir. Şimdi örneklerimizi görelim. Eraeyte in kâne alel huda. Buradaki örneğimiz ala, aladan sonra gelen kelime el hudadır. Bir aladan sonra gelmiştir hem de kendisinin el takısı var. Yani bunlar birbirine zıt şeyler değildir. El takısı olan kelimenin sonunda tenvin bulunmuyor. Ev emara bit takva. Buradaki kelimemiz bit takva. Ba'dan sonra gelen et takva kelimesi isimdir. Hem ba'dan sonra gelmiştir hem de el takısı vardır. El takısı olan kelime sonunda tenvin bulunmuyor. Lem yentehi lenesfa'an bin nasiyeti. Burada iki kelimemiz var. Lenesfa'an. Burada tenvin var. Başında el takısı yok. Bin nasiyeti ba'dan sonra gelmiştir el nasiyeti kelimesi. Ve el takısı bulunuyordur. Sonunda da tenvin bulunmuyor. Sened'u zebaniyete. Zebaniyete kelimesi isimdir. El takısı var. Sonunda tenvin yok. İnna enzelnahu fi leyletil kadri. Buradaki örneğimiz fi leyleti, fi'den sonra gelmiştir. Leyleti kelimesi isimdir. Fi'den sonra geldiği için. El kadr kelimesi isimdir. El takısı olduğu için. El takısı olan kelimenin sonunda da tenvin yok. Leyletul kadri hayrun min elfi şehrin. Şimdi burada el kadri kelimesine bakıyoruz. El takısı var. İsimdir. Tenvin yok. Hayrun kelimesi tenvinlidir. El takısı yok. Min elfi şehrin dediğimizde elfi kelimesi minden sonra gelmiştir. İsimdir. Şehrin kelimesi tenvinlidir. İsimdir. El takısı yok. Tenezzelül melâiketu ve ruhu fiha. Buradaki örneklerimizi bakın siz karar verin. Sonra da uygulamayı yapın. El melâiketu isimdir. El takısı var. Tenvin yok. Ve ruhu kelimesi, er ruhu kelimesi isimdir. El takısı var. Tenvin yok. Fiha kelimesi, ha kelimesi isimdir. Fi'den sonra geldiği için.
Fiha kütübün kayyimetun. Burada üç kelime de isimdir. Ha, fi'den sonra geldiği için isimdir. Kütübün tenvinli olduğu için isimdir. El takısı yok. Kayyimetun tenvinli olduğu için isimdir. El takısı yok. Vel adiyati zabhan. El adiyati isimdir. El takısı var. Sonunda tenvin yok. Zabhan isimdir. Tenvinlidir. Başında el takısı yok. Fe ve sadne bihi cem'an. Bihi ve cem'an kelimeleri. Hi kelimesi isimdir. Bağdan sonra geliyor. Cem'an kelimesi isimdir. Tenvinlidir. Başında del takısı yok. İnnel insane li rabbihi lekenudun. Şimdi bakalım. El insane bir, li rabbihi iki, kenudun lekenudun üç. El insane kelimesi el takısı var. Sonunda tenvin yok. Li rabbihi, Rabbi kelimesi isimdir. La'dan, lamdan sonra gelmiştir. Li'den sonra gelmiştir. Kenudun kelimesi isimdir. Tenvinlidir. Başında da el takısı yok. Ve innehu ala zâlike leşehidun. Buradaki isim burada ala zâlike, aladan sonra gelen zâlike isimdir. Aladan sonra gelmiş. Leşehidun kelimesi tenvinlidir, isimdir. Çünkü tenvinli olduğu için. Ve innehu lihubbil hayri leşedidun. Burada lihubbi kuralımıza bakıyoruz. Lihubbi, hubbi kelimesi lamdan sonra geldiği için isimdir. El hayre kelimesi el takısı olduğu için isimdir. Sonunda tenvin yok. Leşedidun kelimesi tenvindir, isimdir. Başında da el takısı yok. Ve hussile ma fis suduri. Burada fis suduri'ye bakıyoruz. Fi'den sonra geldiği için isimdir. İki yönden de teyit ediyoruz. El takısı da var. El takısı olan kelime sonunda da tenvin bulunmuyor. İnne rabbahum bihim yevme izin lahabirun. Burada bihim yevme izin lahabirun. Bihim ba'dan sonra gelen him isimdir. Yevme izin tenvin nedir? İsimdir. Başında el takısı yok. Lahabirun tenvin nedir? İsimdir. Başında el takısı yok. Yevme yekunun nasu kel ferâşil meb'thûsi. Burada en-nasu isimdir. El takısı var. Tenvin yok. El feraşi dediğimizde kaf'tan sonra geldiği için el feraşi hem isimdir. Şöyle bakıyoruz. Hem kaftan sonra gelmiştir hem de el takısı vardır. Hem de sonunda tenvin bulunmuyor. Bu kurala da uyguluyoruz. El meb'thûsi el takısı var. Sonunda tenvin yok. İsimdir.
Vel asri. El asri kelimesi el takısı var, isimdir. Sonunda da tenvin yok. Ve ummuhu haviyetun. Burada haviyetun isimdir, tenvinlidir. Başında da el takısı yok. Ve huve fi işetin radiyetin. Burada fi işetin, işetin kelimesi isimdir. Fi'den sonra gelmiştir. Bir, tenvin var. İki, başında da el takısı yok. Radiyetin kelimesi isimdir. Tenvinlidir ve başında el takısı yok. Veylun veylul li kulli hümezetil lümeze. Burada veylun isimdir, tenvinli. Li kulli, külli isimdir, lamdan sonra gelmiş. Hümezetin isimdir, tenvinli. Başında el takısı yok. Lümezetin isimdir, tenvinli, başında el takısı yok. Ve tekunul cibalu el-ihnil menfuşi. Şimdi bakıyoruz. El cibalu isimdir. El takısı var. Sonunda tenvin yok. El-ihni burada yeşillendirme yapmış. Güzel. Kaf. El-ihni kelimesi isimdir. Kaftan sonra gelmiştir. Hem de ikinci özellik var. El takısı da bulunuyor. İki. Sonunda tenvin yok. El menfuşi kelimesi isimdir. El takısı var. Sonunda da tenvin yok. Kıymetli kardeşlerim, bir müzakeremizin daha sonuna gelmişsiniz. Umarım ayrıldığın, ayırdığınız zamana, bizimle geçirdiğiniz zamana değmiştir. Yol, bu ilim yolculuğunda yanınızda olmamızı istiyorsanız kanala abone olarak bunu bizlere belli edin. Sizler gibi öğrenmek isteyen kardeşlerimize ulaşmamız ve dersleri daha çok geliştirmemiz için artılarıyla eksileriyle sizde yaptığı etkileri mutlaka ve mutlaka yazın. Biz de kendimizi geliştiririz. Beğenip yorum yaparak da videonun derslerin yayılmasına katkı verebilirsiniz. Kalıcı olmasını yüzde doksan sağlayan Kur'an-ı Kerim'den kurşun kalemle öğrendiklerinizi mutlaka ama mutlaka günde beş on dakika zaman ayırarak okumadan önce bu el takısı, tenvin harflerden arama yapın. Bunlar gelişmenize yüzde doksan fayda sağlayacaktır. Bir sonraki müzakeremize buluşuncaya kadar her nerede yaşıyor ve yaşatılıyorsanız tüm sevdiklerinizle beraber sıhhatte ve afiyette olmanız arzusuyla. Yemenillah ilellika.